17 Ağustos 1999 depreminden sonra gönüllü bir hareket olarak başlayan ve 2002 yılında kurumsallaşan Kimse Yok Mu Derneği, Türkiye'deki 40 şubesiyle dünyanın 113 ülkesinde yokluk ve yoksullukla mücadele etmektedir. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin Suriyeli mülteciler konusunda Türkiye'deki partneri olan Kimse Yok Mu, Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal Konseyi ECOSOC'un üyesidir. 2006 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan dernek statüsü kazanan Kimse Yok Mu, 2008'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Madalyası almıştır.
Karşılıksız yardım yapan, kişisel hiçbir çıkar düşünmeden sadece destek olmayı ve ülkesinin çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmasına katkı sağlamayı kendisine ilke edinmiş olan insanlardır.
Kimse Yok Mu Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Zeki Özkara.
Türkiye ile birlikte dünyanın 113 ülkesinde gerçekleştirdiği yardım faaliyetleri ve sürdürülebilir kalkınma projeleriyle milletimizin dünyaya açılan hayır kapısı olmuş derneğimizin çalışmaları bugüne kadar hem ülkemizde hem de yurt dışında en üst makamlarca takdir edilmiştir.
Afrika'nın en susuz yerlerinde Türkiye'nin artık görünürlüğü vardır, Türk bayrağı vardır ve oralarda tekrar Türkler hiçbir karşılık beklemeden oralara yardım yapmaya başlamışlardır. Bu devlet eliyle yapılandır. Bir de eminim ki isminden hep duyduğunuz Kimse Yok Mu? Devletin gidemediği yerlere gitmekte ve oralarda çok zor şartlar altındaki insanlara yardımlar yapmaktadır.
Aslında bu Türk halkının, milletimizin engin şefkatini gösteriyor. Kimse Yok Mu Derneği de bu şefkatin kurumsallaşmış mücessem bir hali. Geçen hafta beraber Somali'deydik. Şimdi Bosna'dayız. Nerede bir mazlum varsa Türkiye onların yanında olacak. Ve nerede Türkiye varsa Kimse Yok Mu Derneği de orada olacak inşallah.
Derneğimizin misyonunda, vizyonunda ve çizgisinde bugüne kadar en ufak bir sapma olmamıştır. Hal böyleyken son bir senedir derneğimize yönelik bir linç kampanyası yürütülmektedir. Kimse Yok Mu, mevzuatta periyodu 2 yılda bir olmasına rağmen bir yıl içerisinde 3 denetim geçirdi. İyi niyetli olmadığına inandığımız bu denetimlerin ilki aylar sürmüş, tüm evraklar didik didik edilmişti.
3 Şubat'ta tarafımıza ulaştırılan denetim raporu, dernekler tüzüğüne aykırı olmamasına rağmen aşağıdaki hususlara dikkat etmenizi rica ederim cümlesiyle sonuçlandırılmıştı. Derneğimiz aylar süren bu ilk denetimden yüzünün akıyla çıkmasına rağmen o andan itibaren anlaşılmaz bir şekilde bir itibar suikastine maruz kaldı. 10 Şubat 2014'te karalama sürecine malzeme teşkil edecek ilk yalan haber Somali kampında kimse yok başlığıyla Sabah gazetesinde yayınlandı. Haberde Kimse Yok Mu'nun Mogadişu'daki 7 numaralı kampına hiç yardım ulaştırılmadığı iddia ediliyordu. Gelin görün ki Sabah baltayı taşa vurmuş, Kimse Yok Mu'yu karalamak için Türkiye dışında en çok yardım ulaştırdığı ülke olan Somali'yi seçmişti. Üstelik Somali için kampanya yapan dernek, vakıf ve kurumlar arasında Somali'ye toplanan yardımlardan daha çok yatırım yapan tek kuruluş Kimse Yok muydu?
AFAD 119 milyon küsuratı var. Diyanet İşleri Başkanlığı 205 milyon. Kızılay 99,5 milyon. Kimse Yok Mu Derneği dikkat edin 46 milyon.
Bunlar yapılan yardımlar değil, toplanan yardımlar.
Bunlar yapılan yardımlar değil, bunlar toplanan yardımlar.
Toplanan yardım.
Yardımlarla alakalı kısma gelince ben kendi derneğimizle alakalı bilgi ve malumatı Türk halkıyla ve kamuoyuyla paylaşmakla mükellefim.
Gelelim.
Ve bunları bilip bu cevapları verebilirim. Ve bu cevabı bugün itibariyle gürül gürül iftiharla ifade ediyorum. 58 milyonluk küsuratıyla beraber demin ifade ettim. Yardımı Kimse Yok Mu Derneği olarak kuruşu kuruşuna o bahsettiğim yardım kalemleriyle Somali'ye ulaştırdık.
Kimse Yok Mu aynı gün yaptığı basın açıklamasıyla Somali'de bir kampının bulunmadığını belirterek o güne kadar Somali'ye yapılan yardımları detaylı bir şekilde kamuoyuyla paylaştı. Bu haber daha sonra Somali İçişleri Bakanlığı ve Somalili yetkililer tarafından da yalanlandı. Birinci denetimden istenen sonuç elde edilemeyince Kimse Yok Mu'ya 25 Şubat 2014 tarihinde İstanbul Valiliği İl Dernekler Müdürlüğü tarafından ikinci denetimin tebligatı geldi. Aylar süren bu ikinci denetimin raporu gelmeyince derneğimiz Başbakanlık İletişim Merkezi BİMER'e raporu almak için 21 Temmuz 2014'te resmi müracaatta bulundu. Fakat bu rapor henüz tarafımıza ulaştırılmadan 11 Ağustos tarihinde üçüncü bir denetimin tebligatı yapıldı. Ertesi gün başlayan üçüncü denetim yalnızca 1,5 gün sürdü. Bu arada ikinci denetimin raporu hala gelmemiş, derneğimiz 19 Ağustos 2014'te bu kez Bilgi Edinme ve Değerlendirme Üst Kurulu'na resmi müracaatta bulunmuştu.
Derneğimize yönelik suçu bir kenara bırakıyorum. Bakın, bir kabahat isnadı ile dahil derneğimizin yönetim kuruluna tebliğ ettikleri ve denetimlerin sonucunda şöyle de bir kabahatiniz vardır. Suç değil bakın, hukukçular bunu çok iyi bilir. Kabahatten bahsediyorum. Yani bir kabahat 200 lira ödemeniz lazım. Bunun karşılığı budur. Yani bu dahil yoktur.
Ya da yardım yaparken şöyle bir şeyi aşarak yapmışsınız ya da prosedürün şurasına uymadınız gibi bir şey.
Onu kastediyorum. Yönetmeliğin şu maddesine göre siz şöyle bir kabahat işlemişsiniz diye isnat edecekleri bir kabahat dahi derneğimizle alakalı.
Evet. Evet.
Bu denetimlerden sonra linç kampanyasını hızlandırma kararı verilmiş olacak ki 8 Eylül 2014 tarihinde Sabah gazetesi ikinci kez iftira içeren bir haber yayınladı. Haberde isnat edilen suçlar Kimse Yok Mu'nun defalarca talep etmesine rağmen kendisine ulaştırılmayan denetim raporlarına dayandırılıyordu. Derneğimiz iddialara aynı gün bir basın açıklamasıyla cevap verirken Başbakanlık İletişim Merkezi Bilgi Edinme ve Değerlendirme Üst Kurulu, İstanbul Valiliği İl Dernekler Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı Dernekler Müdürlüğü'ne ikinci denetim raporunu almak için resmi müracaatta bulundu. Derneğimizin ısrarlı talepleri sonucu 10 Eylül 2014 tarihinde ikinci denetim raporu nihayet tarafımıza ulaştırıldı. Yanlış anlaşılmaları önlemek için kamuoyuna daha açık bilgi verilmesi uyarısını içeren ikinci denetim raporu, derneğe yönelik birkaç tavsiyeyi içeren ifadelerle sonuçlanmaktaydı. Gelen olumlu raporların aksine basında Kimse Yok Mu'nun izinsiz yardım toplama yetkisinin Bakanlar Kurulu kararıyla kaldırılacağına dair haberler yer aldı. Söz konusu karar 30 Eylül 2014 tarihinde Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç'a Bakanlar Kurulu sonrası yaptığı basın toplantısında soruldu. Arınç konunun gündeme gelmediğini ifade etti.
Kimse Yok Mu Derneği ile ilgili bir kararın henüz herhangi bir yerde yayınlandığını veya imzalandığını ben şahsen duymadım.
Ertesi gün anlaşıldı ki kararın imzalandığını duymadığını iddia eden Bülent Arınç, diğer bakanlarla birlikte kararı çoktan imzalamıştı bile. Bu karar Kimse Yok Mu'ya henüz tebliğ bile edilmemişken 2 Ekim 2014'te saat 2.07'de Yeni Türkiye'nin resmi gazetelerinden Star'ın internet sitesinde haber konusu olmuştu. O gecenin sabahında derneğimize yapılan resmi tebligatta izinsiz yardım toplama yetkisinin kaldırılmasına dayanak olacak hiçbir gerekçe gösterilmedi. Tebligatta yer alan söz konusu karar 22 Eylül 2014'te Bakanlar Kurulu'nda imzalanmıştı. Yani Arınç'ın görmedim, duymadım, bilmiyorum şeklindeki açıklamasından yaklaşık 10 gün önce. Bu hukuksuz karara itiraz eden Kimse Yok Mu 3 ayrı davayla bu konudaki hukuki süreci başlattı.
Karardan haberim yok diyen Bülent Arınç'ın kamuoyunun artan tepkisine verdiği cevapsa trajikomikti.
Kimse yok mu düşüneceğim ben? Onu sen düşün. Ben niye düşüneceğim? Arkadaşlar, Bakanlar Kurulu'nda bir gerçeği söyleyeyim size. Biz hem oturduğumuz yerde 6-7 saat müzakere yaparız, hem de bazı tasarıları imzalarız. Ama bunlar rutin işlerdir. Başını okuruz tabii ama üzerinde durmayız.
Bu açıklamayla koskoca bakanların milyonlarca insanı etkileyen kararları okumadan imzaladıkları da gözler önüne serilmiş oldu. Bu açıklamaların ardından tüm kampanyaları durdurma kararı derneğimize ulaştı. Bu hukuksuz iptal kararı tüm kampanyaların müktesap hak olduğu ulusal ve uluslararası yardım kampanyalarının protokolleri ve anlaşmaları hiçe sayılarak verilmişti. Aynı gün kurban faaliyetlerinin yapılmamasına dair tebligat da derneğimize ulaştırıldı. Yani 2014 kurban kampanyası bittikten ve tüm kurban emanetleri kesilip ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldıktan günler sonra. Bu kadar hukuksuzluk yetmezmiş gibi İstanbul Valiliği tarafından bankalardaki hesapların bakiyeleri bloke ettirildi. Bu kararla milyonlarca mazlumun, yetimin ve mağdurun hakları gasp edildi. Ücretsiz sağlık hizmeti bekleyen yavruların, ışığa kavuşmayı bekleyen katarakt hastalarının, şer şebekelerinin insafına terk edilmiş yetimlerin, hastalık saçan bulanık su birikintilerine mahkum garibanların, zalimin zulmünden bize sığınan mültecilerin, senede bir defa midesine et giren fukaranın, bir yıl boyunca Ramazan'da alacağı gıda kumanyasının yolunu gözleyen gurebanın ve eğitimini sürdürebilmek için desteğe ihtiyacı olan çocukların umutlarına darbe vurulmuştur. Fakat kim, nerede, hangi kumpasla kimse yok mu'nun önünü kesmeye çalışırsa çalışsın, bu iyilik kervanı Allah'ın izniyle hiç durmadan yürüyecek, tüm dünyada kardeşlik köprüleri kurmaya devam edecektir.